Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda sizlerle Sura karakterinde çeviklik nereden sonra işe yaramıyor onu test etmeye çalışacağım. Az önce biz birkaç deneme yaptık ama onları bir es geçelim. Sadece şimdi sıfırdan başlamış gibi varsayalım. S T R'sini fullledim. Maksat hasar vermek. Birazcık hasarlarda bir tuhaflık var. Kaynağını bilmiyorum. Bir kere hasar denemesi yaparken yumrukla deneme yapmak çok çok daha stabil sonuç verir. Çünkü sebebi sabit hasar veriyorsunuz. Aralardaki değişken değerler silahta olduğu gibi olmuyor. İlk yumruğumuzu attık, otuz beş vurdu. Birazcık statü verip ondan sonra nerelerde hasar artacak ona bakalım. Bazen bir statü artıyor, bazen iki statü artıyor saçma şekilde. otuz altıya çıktı. Bakalım nereye kadar artıyor, nereden sonra artmıyor görelim. otuz yedi, otuz yedi, hala otuz yedi, hala otuz yedi, sekiz. Bazen çok yüksek oranlarda artıyor. Bir saçmalık var burada. otuz dokuz. Bazen tekte artıyor. kırk. Bazen bir statü verince artıyor, bazen üç statü verince artıyor, bazen dört statü verince artıyor. Bunun sebebini ben de bilmiyorum. kırk bir, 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 kırk iki. Oran orantı kurmaya kalkarsak birkaç statü bazen bir, bazen iki, bazen dört mü yapıyor, bana mı öyle geldi? Bir test yapalım tekrar artana kadar, onu iyice anlayalım. kırk iki. Bir artsın bir. kırk üç. Tamam. Ee, bir verdik. kırk dört. Bir de arttı. Hala kırk dört. Hala kırk dört. Şimdi artması lazım normalde. Aynen öyle. bir, iki, dört yapıyor. ikiye katlayarak. O zaman otomatik olarak sekizde bir daha mı artması gerekiyor? Acaba çalışma mantığı bir, iki, dört, sekiz diye mi diyor? iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki diye gidiyor olabilir mi? O yüzden on iki çeviklik kurtarmamış olabilir mi? Görelim. Anlayacağız birazdan. kırk beşe kadar geldik zaten. Tamam. kırk altı. Bakalım nerede artmayacak bir görelim. kırk altı, kırk altı, kırk altı, bir daha sıfırlarız, bir şey olmaz. sekiz. Bu sefer de peş peş arttı. elli, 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 elli bir. altmıştan sonra artmıyor demişlerdi bana. Şu an altmıştayız. Bakalım hiç artacak mı? altmış bir, elli iki, altmış iki, altmıştan sonra artıyor bu arada. altmış üç, elli üç, dört, elli üç, elli dört, elli beş, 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 altmış yediden sonra artmadı şu ana kadar. yetmiş altı hali. Ha, arttı. elli yedi. yediden arttı. elli dokuz. Oha, iki birden arttı. Çok tuhaf artışları var ya. altmış. Zaten full çeviklikken altmış vuruyorduk. Yeniden altmışa düştü. Demek ki yetmiş beşten sonra artmayacak büyük ihtimalle. Başladığımızda öyleydi çünkü. altmış, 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 altmış. Aynen öyle. yetmiş beşten sonra vermenin hiçbir anlamı yok. Neredeyse doksana geldik. Hala altmış. Evet, yetmiş beşte altmış oldu kaldı. Bir daha ondan sonra gitmedi. Ne yaparsam yapayım gitmedi. Zaten doksandayken de altmış vuruyor. Denemiştik onu. Durum buymuş arkadaşlar. Çeviklikli bir tane de eldiven takayım. Yine altmış. Yani yetmiş beşten sonra gerçekten vermenin hiçbir anlamı yok. Peki ona şeye dikkat etmedim. yetmiş beşten sonra savunmada da bir artış olmadı. Doğru mu gördüm ben? Siz videodan e, tekrar bakarsınız ona. Şu anda hatırlayamıyorum. Yeniden bir statü sıfırlaması vereceğim. O zaman farklı bir dizilim yapacağım ben bu karakteri. Statü sıfırlama kağıdı. yetmiş beşten sonra vermek mantık işi değil gibi duruyor. Yanlışlıkla becerileri sıfırlıyormuşum. Amma güzel olur değil mi? <laughs> Yetenekleri etkiliyor Dex. Yetenek kullanmıyorum ki. Ha şey, büyülü keskinliğe falan mı bir etkisi var? Int'le güçlenir yazıyor. Bununla bir alakası yok. Bunda niye hiçbir şey yazmıyor? Tamam, ona da bakarız. Dur bir S T R'yi fullleyelim. S T R'yi kesin fullleyeceğiz, o belli. Zekayı zaten fullleyeceğiz. O da belli. Üçüncü seçenek olarak diğerine bakacağız. Fena sarardı. Silerdim sorayı. Zaten kullandığım yok eşya. S P'sini de bir fullleyelim. O da şarttır. Koç Yiğit hoş geldin. Aleykümselam. Bir şey sorabilir miyim? Az sonra kardeşim. Kayıttayım. Şunu bitireyim. Ondan sonra sohbete muhabbete devam. Şu testi bir bitirelim. Şimdi skill'lerine etkisi var dediniz. Bakalım bakalım. Ee, şu anda on beş bizim dex'imiz. yetmiş beşten sonra etki etmiyordu. O yüzden bunu direkt ben bir yetmiş beşe kadar aydayacağım. Bu direkt on beş. Ha, eldiven takılıymış. Ops, kafa karıştırma la.
Daha statü sıfırlama almayalım. yetmiş beşe kadar kesinlikle arttırıyoruz. Bunu anladık. Tamam. Dex ile güçlenen ne varmış? Int ile güçlenir diyor. Int ve S T R ile güçlenir diyor. Hangi yetenek güçleniyor oğlum Dex ile? Sırayla şuradan bakalım. Int S T R Int Int Bu zaten bir şey. Int Bu zavallı herhalde. Bunda bir etki yok. Yok oğlum, Dex'le ne alakası var? Kim dedi skill'lere etki diyor? Hiçbir skill'de Dex yok karakter. Ondan sonrasını Vit'e vereceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok. yetmiş beşten sonra zaten bir işe yaramıyor. Benim de bunun H P'si az diye sistemim vardı. Birazcık en azından Vit'e vermiş olduk. Şöyle bir gerçek var. Ee, binek üzerinde oynayanlar, yani hiç yerden farm yapmayacaksanız direkt şey de yapabilirsiniz. Statüyü, e, Dex'i bineğe bindiğinizde altmıştan sonra mı? Kaç Dex veriyordu binek? Bineğe binince direkt doksana çıkarıyor demiştik. Çıkarmıyor lan. Atı kaç level ki bu? yirmi iki level. Yohar statüleriyle çıkarır gerçi. Neyse. Binek üzerinde farm yapıyorsanız zaten Dex'e ihtiyaç yok diye söylediler. Ben onların yalancısıyım, emin değilim. Orada Vit'e verip dayanıklılığını arttırabilirsiniz. Neticede Vit hem defans hem H P veriyor. Yani o yönden önemli diyebiliriz. Binekte hiçbir etkisi yok Sura'da. Ondan dolayı mı oldu? Hiçbir etkisi olmadı. Oğlum her e, otuza kadar bineği geliştirdiğinizde farklı statüler veriyor ya. Onları da mı vermiyor? Görürüz. Onun da videosunu yaparız arkadaşlar. Yani bir karakteri geliştirmem lazım. Daha yeni sahip olduk karakteri. Çok bir bilgim yok maalesef. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Bay bay.